314 Resul gelmiş. 314 Resul. Bu Resullerin şeriatlarının ayrı ayrı olmasının hikmeti nedir? Ve min ecli hâzihil hikmeti, bu hikmetten ötürü ihtilâfu âdâtin nâsi ve zarûreti islâhil ba'di ve ibkâil ba'di bihâliha. Bu hikmetten ötürüdür. Evet, insanların adetlerinin farklılığı ve bazılarının ıslahının, yani o adetlerin bazılarının güncellenmesi, bugünkü ifadeyle güncellenmesi ve ıslahı bazı bihaliha, bazılarında olduğu gibi kalması. İşte bu hikmetten dolayı ihtelefe şerai'ul enbiyai fil furu'. Bu hikmetten dolayı peygamberlerin salavatullahi aleyhim şeriatleri furu'da muhteliftir. Usulde değil. Hani biz dedik usulde bütün peygamberler Allah'ın vahdaniyetine, ahiret inancına, melek inancına, peygamberler inancına davet eder. Bütün peygamber Allah'a ibadete bak, genel olarak ibadete davet eder. Bütün peygamberler güzel ahlaka davet eder. Ama o güzel ahlakın detayları, o ibadetin detayları onlar toplumdan topluma değişir. Ki zaten ibadetlerin detayları ve ahlakın detayları furu kısmına girer. Onlar da ihtilaf oluyor. Evet. ومثل هذا الاختلاف, bu ihtilaf gibidir. Yani ihtilaf-ı şerâ'i li ecli ihtilaf-ı adati. Milletlerin alışkanlıkları farklı olduğu için şeriatların da farklılığı gibidir. Ve meselu hâzel ihtilafi. Mislu değil. Ve meselu. Yani bu ihtilafın durumu, yani alışkanlıklardan ötürü, şeriatların alışkanlıkların farklılığından ötürü şeriatların farklılığının durumu gibidir. Onun durumu neye benzer? Kemetheli ihtilâfi tecviz-i tabibi el-edviyetel muhtelifete izâ âleca meridayni fesâid. Bunların durumu şuna benzer. Bir doktorun iki hastayı, üç hastayı tedavi eden bir doktorun her bir hastaya ayrı ilaç yazması gibidir.
Feyektubu li ahadima devaen bariden ve gıdaen bariden, birisine soğuk, yani tabiatı bu tabi biliyorsunuz eski tıp dört şeyi çok kullanır. Burudet, yubuset, hararet, bunları çok kullanıyor. Ve eski tıp bunlar üzerine gidiyor. Ve eski tıp bütün gıdaları da bunlara göre tasnif ediyordu. Ve hastalıkları da buna göre tasnif ediyordu. Ama modern tıpta bu iş tamamen değişmiş. İşte diyor doktor onun için bir hastaya soğuk tabiatlı ilaç yazar ve soğuk tabiatlı gıdaları tavsiye eder. Ama diğerine de sıcak tabiatlı bir ilaç yazar ve sıcak tabiatlı gıda tavsiye eder. Halbuki وَغَرَضُ الطَّبِيبَيْنِ فِي الطَّبِيبِ فِي الْمَوْضِعَيْنِ وَاحِدٌ. Halbuki iki yerde de doktorun maksadı nedir? وَهُوَ أَصْلَحُ طِبَ الْمَرِيض. O hastanın yapısını düzeltmektir. Değil mi? وَاِزَالَةُ الْمَفْسَدَةِ عَنْهُ. Ve ondaki bozukluğu, anormallığı gidermektir. Dûne gayrihima. Islah ve izalenin dışında da başka bir maksadı yok. İşte Peygamberler salavatullahi aleyhim tıpkı bunun gibi. Onun için peygamberlerin şeriatları furuta ne oluyor? Değişik oluyor. وَقَدْ يَكُونُ مِنَ الْمُمْكِنِ, bazen şu mümkün olabiliyor. En yasıfe tabibu li ehli akalimen mutefaviteten edviyeten ve agziyeten muhtelifeten. Farklı iklimlerin, yani farklı yörelerin insanları için doktor farklı gıdalar, farklı ilaçlar tavsiye edebilir. Bihasebi adati tilkel akalimi. O yörelerin alışkanlıklarına göre. Bel hatta وَقَدْ يَخْتَارُ وَيَكْتُبُ لِكُلِّ فَصْلٍ مِنْ فُصُولِ السَّنَةِ أَدْوِيَةً وَأَخْتَلِفَ أَغْذِيَةً مُخْتَلِفَةً بِحَسَبِ طَبِيعَةِ ذَٰلِكَ الْفَصْلِ. Hatta diyor senenin farklı mevsimlerinde, fasıl mevsim demek, senin farklı mevsimlerine göre de değişik ilaçlar ve gıdalar yazabiliyor. Neye göre? O mevsimin tabiatına göre. Mesela yazın siz hastaya sıcak tabiatlı bir şey yazarsanız eski tıbba göre öldürürsünüz.
Yazın onu serinletici, soğuk tabiatlı ilaçları ve gıdaları tavsiye etmemiz lazım. Minel harareti vel burudeti vel rutubeti vel yubuseti. İşte bu dört şey. Ve kezalike el hakimul hakikiyyu. İşte bunun gibi mutlak gerçek hakim, yani Allah Celle Celaluhu Celle Mecduhu lemma arada en yualice haula'il marda bil maradil kalbiyyi ve nefsiyyi, nefsaniyi. Bu hem kalbi dediğimiz iç, manevi iç hastalıklar, hem de nefsani, nefsten kaynaklanan hastalıklarla muallel olan bu hasta insanları Allah Celle Celaluhu, yani manevi hastalık sahibi olan, yani diyelim ki manevi hastalık küfür gibi, şirk gibi, kibir gibi, riya gibi, ucub gibi, hıkd gibi, hased gibi, değil mi? Bütün bunlar hastalıklardır. Mesela bu dönemde insanlar vahyin hidayetinden uzaklaştıkları için bütün bu özellikler insanlarda ne kadar artmış yani. Evet, işte bu hastalıklarla muallel olan hastaları Rabbul Alemin ne yapmak isteyince, onları tedavi etmek isteyince ve yukavviye tabi'ate kuvvetihimul melekiyeti ve insanlardaki o melaikelik yeteneğini güçlendirmek istediğinde ve yuzile fesade kuvvetihimul behemiyeti ve behimiyeti, iki şekilde de nispeti yapılabilir. Onların hayvani yeteneklerinin bozukluğunu, yani ondan kaynaklanan bozukluğu gidermek istediğinde ihtelefe tariku hâzel ilacı, bu tedavini yolları haliyle değişti. Tedavi yöntemleri değişti. Ala hasebi ihtilafi tabai'l akvami ve ihtilafi adat. Milletlerin adetlerine göre ve tabiatlarına göre ne yapmak gerekiyordu? Farklı yöntemlerle tedavi etmek gerekiyor. Bel hatta ve ala hasebi ihtilafi meşhurat ve musellemati kulli aslin ve kavmin ve iklimin. Her çağın, her kavmin, her yörenin tabiat yanlarında, nezdinde meşhur olan, müsellem olan hususlara göre de Rabbul Alemin değişik yöntemlerle ne yaptı? İnsanları tedavi, yani manen tedavi etmek istedi. Ve peygamberleri de, peygamberlerin şeriatlarını da buna göre gönderdi.
Evet. Burada duralım mı?
Siz bilirsiniz hocam.
Aşağıya biraz in. Ha, tamam, oraya gelelim. O zaman bunu bitirelim. Nemuzecül Yahud. Yani bu anlattıklarımıza Yahudilerden örnek vereceğiz diyor. Ve ala kulli takdirin. Her türlü durumda inşe'te en tarife nemuzecen minel Yahudi. Yahudilerden bir numune, bir örnek bilmek istersen fanzur ila haulâ'il ulemâ'is su. Bu kötü alimlerine bak Yahudilerin. Ellezîne onlar ki cealû talebe metâ'd dünya tabiaten thâniyeten lehum. O dünya metaını aramayı, yani dünyalık peşinde olmayı kendileri için ikinci bir tabiat haline getiren o Yahudilerin kötü alimlerine bakın. Bu bir. İki, وَاَعْتَادُوا بِتَقْلِيدِ سَلَفِهِمْ. Şunu da kendilerine alışkanlık haline getiren, geçmişlerini taklit etme. Yani bir ayrım yapmadan bu geçmiş iyi miydi, kötü müydü, doğru yolda mıydı, yanlış yolda mıydı? Bu ayrımı yapmadan ama bizdendir ya, çamurdan olsun mantığıyla onları geçmişlerini taklit etmeyi alışkanlık haline getirmeleri. Bu da çok fena bir kötülüktür. Tedavi edilmesi gereken bir bozukluktur. 3. Ve a'radu an nususil kitabı ve sünneti. Kendi kitapları olan Tevrat ve peygamberlerin Musa Aleyhisselam'ın sünnetini ne yaptılar? Yüz çevirdiler. Terk ettiler. Bu da onlar için büyük bir bozukluk. Ve cealû ta'ammuka alimin ve teşeddudehu ev istihsanehu seneden ve hücceten lehum. Onlar bir alimin bir meseledeki böyle zorlayıcı tavrını, teşeddüt, zorlayıcı tavrını veya bir hususu kendisinin tercihini ne yaptılar? Kendilerine mutlak senet ve hüccet yaptılar. Halbuki o alimin o içtihadının yanlış olabildiğini bunu hiç hesaba katmadılar. Halbuki mesela İslam ümmetine baktığımızda mesela mukallit gerektiğinde kendi imamının mezhebine muhalefet edebiliyor. Mesela biliyorsunuz İmam Şafii rahimehullah Irak'ta mezhebini tamamladı. Yani mezhebi kadimini tesis etti. Sonra Mısır'a gitti, mezhebi cedidini tesis etti. Ama gelen alimler 17 meselede başlık olan, bazıları 35 mesele falan çıkaran da var. Bu 17 meselede de diyor imamın görüşüne katılmıyor. Mesela İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed sahiben diyoruz ya, onlar İmam Ebu Hanife'nin öğrencileri, onun halkasında yetişmişler. Bütün bilgilerini ondan almışlar. Hatta öyle ki İmam Ebu Yusuf'un çocuğu komaya giriyor. Yani can çekişiyor. İmam Ebu Yusuf çocuğun ölümünü beklemeden ailesine, hanımına diyor ki sen tamam, ben imamın dersini kaçırmamam lazımdır. Vefat edince komşularımız hayır sahibidirler. Onun teçhizatını defni yapacak. Ve öyle oldu. Mesela İmam-ı Harameyn Şafii fukahasından İmam-ı Harameyn 250 meselede kendi babasının içtihatlarını yapmaktadır. Muhalefet etmektedir. Dolayısıyla yani İslam ümmeti böyle bir sıkıntıya hamdolsun düşmedi. وَاسْتَغْنَوْا عَنْ كُلِّ كَلَامِ شَارِعٍ مَعْصُومٍ. Evet, aynen öyle. Ve onlar yine Yahudilerin diğer bir bozukluğu, masum olan şari'nin kelamı. Masum olan şari peygamber, önce tabi Allah, sonra peygamber. Değil mi? Ha. Onların kelamından da ne yaptılar? Kendilerini bigane saydılar. Bu da çok büyük bir bozukluk. 6. وَجَعَلُوا الْأَحَادِيثَ الْمَوْضُوعَةَ اَوْ الضَّعِيفَةَ. Onlar kendi peygamberlerinden gelen uydurma sözleri, yani ona isnat edilen uydurma sözleri veya daif sözleri veya bozuk yorumları kendilerine ne yaptılar? Kıdve yaptılar. Örnek yaptılar. فَكَأَنَّهُمُ الْعُلَمَاءُ السُّوء هُمُ الْيَهُودُ فِي اِخْتِيَارِ. Yani işte o ulema su diye bir terim özellikle Cenab-ı Hak kullanır ya. Kur'an'da da geçer. İşte diyoruz bu kötü alim örneği sanki Yahudilerdir. Kötülükleri de hangi husustadır? Bu saydığımız altı husus itibarıyledir. Evet. Şimdi durduk.